dokuz sıfır otuz dört sürümümüzde kullanıcıların vadesi geçmiş ve önümüzdeki günlerde vadesi gelecek olan çek senet belgelerini grafiksel olarak izleyebildiği vade detaylı çek senet widget'ı eklenmiştir. Widget ayarlarında belge tipi olarak müşteri çek senet ve borç çek senet seçeneklerinden birinin seçilmiş olması gerekmektedir. Ayrıca vade gün sayısına yazılacak değer ile kullanıcılarımız görüntülemek istediği çek ve senetleri vade tarihine göre kısıtlayabiliyor olacaklardır. Widget'ın Netsis'in açılışında otomatik olarak açılması isteniyorsa açılışta görüntülensin seçeneğinde işaretlenmesi gerekmektedir. Widget'ımız grafik ve tablo gösterimi olmak üzere iki sekmeden oluşmaktadır. Grafik gösterim sekmesinde vadesi geçen çek ve senetler günün tarihinden bir gün öncesinde kümüle olarak gösterilmektedir. Ayarlar kısmındaki belirlenen gün sayısına göre vadesi gelecek olan çek ve senetler grafik üzerinde ilgili tarihlerde görüntülenebiliyor olacaktır. Ayrıca bu ekranda bulunan cari kodu alanına bir cari kodu yazılıp widget yenilendiğinde form üzerinde bulunan tüm değerler ve grafikler sizin yazdığınız cari koduna göre filtreleniyor ve yeniden hesaplanıyor olacaktır. Sol kısımda bulunan kümüle tutarların gösterildiği bölümde ve grafik üzerindeki bir kolon üzerine tıklandığında tablo gösterim sekmesine geçilerek tıklanan bilgiye ait olan detay satırlar izlenebiliyor olacaktır. Tablo gösteriminde gride verilen bu filtreler sol altta bulunan çarpı butonuyla temizlenerek tüm satırların tekrar tablo gösteriminde görüntülenmesi sağlanabilmektedir.